Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de Suriye olası bir hava harekatı siyaseti hareketlendirdi. Peki muhalefet partilerinin tutumu ne ve olası bir harekat seçime giderken seçmen eğilimlerini nasıl etkiler? Bu soruların yanıtlarıyla başlayacağız ama önce gün öne çıkan diğer konu başlıkları var sırada. HDP'ye yönelik kapatma davasında ihsas-ı rey tartışması başladı. HDP oylamaya katılacak AYM üyesi Muhterem İnce'nin geçmişte HDP'ye hedef alan paylaşımlarına dikkat çekerek oylamada vereceği kararın tarafsız olmayacağını savunuyor. Hablemitoğlu suikastında 20 yıl sonra dava başlayacak. İddianamede azmettirici Gülen yapılanması. Cinayeti Levent Göktaş örgütünün işlediğine yer veriliyor. Peki nedir bu örgüt? Anayasa Mahkemesi Ankara'da polisin işimi geri istiyorum eylemine yönelik müdahalesinde ihlal kararı verdi. Polislere yeniden yargılanma yolu açıldı. Darpla gözaltına alınan Veli Saçılık AYM kararını değerlendirdi. Suriye'nin kuzeyine yönelik hava harekatının ardından şimdi de kara harekâtı gündemde. Harekat gündemi siyaseti hareketlendirdi. Peki muhalefet partileri ne düşünüyor ve seçime doğru giderken böylesi bir harekat seçmenler nezdinde dengeleri değiştirebilir mi?
Taksim saldırısının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava harekatı ve sonrasında da sınırdan Türkiye'ye yönelik saldırıların yankıları sürüyor. HDP dün olağanüstü MYK toplantısının ardından harekata yönelik tepkisini dile getirdi. HDP'nin açıklamasında iktidarın Taksim saldırısından Kuzey Suriye Özerk Bölgesi'ni sorumlu tutması eleştirildi. Açıklamada iktidarın ilk elden Kobani'yi işaret etmesi savaş politikalarına zemin yapılmak istenmiştir ifadesi kullanıldı.
İktidarda ÖSO aidiyeti olan, abisi ve kardeşleri orada yönetici olan, abisi üst düzey komutan olan ve bir operasyonda yakalananların hepsinin bir biçimiyle bu radikal İslam örgütlerle alakası olan bir şahsı değerlendirirken, tartışırken, bu saldırının sebebini kimin tarafından yapıldığını düşünürken hiç mi düşünmemek gerekir ki acaba güvenlik bürokrasisi hata yapıyor?
HDP basın propagandadan sorumlu eş başkan yardımcısı Tayyip Temel de Türkiye'nin meşru müdafaa savunmasına karşı çıkıyor. Temel, saldırganın ifadelerinden kendisinin ÖSO'ya bağlı bir kişi olduğu anlaşılıyor. Şimdi bu yüzden biz bu Karkamış'taki roketli saldırılara da şüpheyle bakıyoruz. Roketlerin atıldığı bölgeler YPG'nin kontrolünde değil. O açıdan oraya da şüpheyle yaklaşıyoruz ifadelerini kullanıyor.
CHP ise dün harekata desteğini açıklamıştı. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da bugünkü grup konuşmasında terörün iç politika malzemesi olmaması gerektiğini belirtti. Kılıçdaroğlu, terör kimden nereden gelirse gelsin hep birlikte karşı çıkmak zorundayız. Biz terörden uzak bir Türkiye olsun istiyoruz. Her terör olayından sonra kavga olmasın istiyoruz dedi. Peki olası bir kara harekatının iç siyasete etkisi nasıl olur? Siyaset bilimciler sürecin iktidar lehine desteği artırabileceğine dikkat çekiyor.
Şimdi amaç tabii buradan bir seçim çıktısı anlamında avantaj elde etmek değil kanımca, ama sonuca baktığımız zaman potansiyel olarak bu tür bir takım seçmen desteğinin özellikle iktidar lehine artma olasılığından söz edebiliriz.
Tosun, CHP'nin tutumuyla ilgili de ulusalcı çizgiye dikkat çekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen kitlesine bakıldığında yani diğer partiler kadar katı bir milliyetçi seçmen olmasa da ulusal hassasiyetleri çok yüksek olan bir seçmen kitlesi. Bu anlamda öyle milliyetçi bir hezeyana kapılmadan daha vatanseverlik, ulusal menfaatler üzerinden bu tür harekatlara her zaman için destek veren bir Cumhuriyet Halk Partisi var.
Siyaset bilimci Berk Esen de CHP'den cılız sesler dışında bir tepki beklemediğini dile getiriyor. Bu sadece seçim hamlesi değil, dış politikanın bir parçası. CHP somut alternatif yerine iktidarın tutarsızlığını göstermek istiyor. Bunu yaparken de genellikle dış politikada iktidarı açıktan eleştirmiyor. Seçimlere yakın başarılı bir kara harekâtı olursa ve bir miktar Suriyelinin de gönderileceği vurgulanırsa dengeler değişir. Konsensus Araştırma Başkanı Murat Sarı da harekatın oy kaygısıyla yapıldığını düşünmediğini belirterek CHP de bugüne kadar kendisine yöneltilen doğruya doğru demiyor eleştirisinin aksine bu kez doğru bir yerde duruyor ifadelerini kullanıyor.
HDP hakkında Anayasa Mahkemesi'nde açılan kapatma davasında kritik bir sürece girildi. Mahkemenin partiye verdiği ek savunma süresi bu hafta doluyor. Artık sözlü savunma aşamasına geçilecek. İşte bu süreçte Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilen eski İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce'nin HDP aleyhinde paylaşımları ortaya çıktı. Bu paylaşımlarda ihsas-ı rey tartışmasına neden oldu.
2023 seçimlerine 7 ay kalmışken gözler Anayasa Mahkemesi'ndeki HDP'ye yönelik kapatma davasına çevrildi.
HDP'nin kapatılması kararı çıkması için AYM'nin 15 üyesinden 10'unun oyu yeterli olacak ve o 15 üye arasında yer alan Muhterem İnce'nin partiyle ilgili tartışma yaratacak paylaşımlar yaptığı ortaya çıktı. İnce Anayasa Mahkemesi'ne Ekim ayında atanmıştı. İnce, İçişleri Bakan Yardımcılığı yaptığı dönemde Soylu'nun bir konuşmasını alıntılayarak 21 Şubat 2021 tarihindeki paylaşımında HDP'yi terörist kargoculuğu yapıp dağa adam kaçırmakla suçladı. İnce'nin bir diğer paylaşımı ise HDP'li belediyelerin terörden arındırıldığı şeklinde oldu. İş böyle olunca İnce'nin HDP'yi terörle ilişkilendiren paylaşımları davada tarafını, oyunu belli etmiş olduğu için ihsas-ı rey tartışmasına neden oldu.
Anayasa Mahkemesi belki de Türkiye'nin en önemli yüksek yargı kurumu. Çünkü kanunların anayasaya uygun olup olmadığını Anayasa Mahkemesi inceliyor. Yüce Divan sıfatıyla yargılamayı Anayasa Mahkemesi yapıyor. Bireysel olarak haklarının ihlal edildiğini, temel hak ve özgürlüklerinin ihlal edildiğini düşünenler Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Siyasi partiler hakkındaki kapatma davasını da Anayasa Mahkemesi görüşüyor. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçiminin ciddi hassasiyet gösterilmesi gerektiği bir konu.
Mehmet Rüştü Tiryaki, mahkemelerin bağımsızlığı ve tarafsızlık ilkesine işaret etti. Geçmişte HDP'yi doğrudan hedef gösteren bir kişinin bugün kapatma davası için oy kullanacak olmasının bu iki ilkeyi ihlal ettiğine dikkat çekti.
Bir dönemdir Anayasa Mahkemesi üyeleri yargıçlık kimlikleriyle, hukukçu kimlikleriyle değil, daha çok politik kimlikleriyle ön plana çıkıyor. Biz bu kişilerin partimizle ilgili açılan kapatma davasında adil, tarafsız bir karar vereceğine inanmıyoruz.
Alınan bilgiye göre HDP, Muhterem İnce hakkında reddi hakim talebinde bulunmak için söz konusu paylaşımları gündemine aldı. AYM üyeleri talebi kabul ederse İnce oylamalara katılamayacak. Daha önce de eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan hakkında AYM'ye reddi hakim talebinde bulunulmuştu. Dilekçede hakkında siyasi yasak istenenlerle ilgili 26 soruşturmada imzası olduğu belirtilmişti. Ancak talep reddedilmişti. Peki HDP'ye yönelik kapatma davasında son durum ne? Anayasa Mahkemesi dava dosyasına sunulan ek delillere ilişkin partiye savunma için 26 Ekim'de 30 gün ek süre vermişti. Bu süre 25 Kasım'da dolacak. Böylece HDP kapatma davasındaki ön savunma aşaması tamamlanarak sözlü yargılama aşamasına geçilecek. AYM tarafından belirlenecek bir tarihte yapılacak duruşmada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin iddialarını bu kez sözlü olarak dile getirecek.
HDP yöneticileriyle siyasi yasak istenen Demirtaş gibi isimlerse sözlü savunma yapacak. Bütün sürecin ardından Anayasa Mahkemesi Baş Raportörü davaya ilişkin bilgi belgeleri inceleyerek esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Raporun yüksek mahkeme üyelerine dağıtılmasının ardından Başkan Zühtü Arslan toplantı için bir gün belirleyecek. Üyeler belirlenen günde bir araya gelerek kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacak.
AKP döneminin ilk faili meçhul cinayeti olarak kabul edilen Hablemitoğlu suikastında iddianame kabul edildi. 20 yıl sonra kabul edilen iddianamede Gülen yapılanması azmettirici olarak sorumlu tutuldu. DW Haber'in incelediği iddianamede Hablemitoğlu cinayetiyle birlikte farklı suikastlar da bağlantılı olarak Levent Göktaş suç örgütüne işaret edildi. Peki iddianamede yer alan suç örgütü nedir ve Hablemitoğlu neden öldürüldü? İddianamenin ayrıntıları var sırada.
Ankara'da evinin önünde öldürülen Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Necip Hablemitoğlu cinayetine ilişkin 20 yıl sonra resmen dava açıldı. DW Haber'in ulaştığı iddianamenin bir numaralı sanığı Fetullah Gülen oldu. 10 sanık arasında Gülen yapılanması yöneticisi Mustafa Özcan, eski MİTçi Enver Altay, emekli albay Levent Göktaş ve eski Özel Kuvvetler Subayı Nuri Gökhan Bozkır gibi isimler dikkat çekti. Gülen, Özcan ve Altaylı cinayeti azmettirmekle suçlandı. İddianamede dönemin Özel Kuvvetler Komutanlığı MAK Alay Komutanı Emekli Albay Levent Göktaş'ın çıkar amaçlı suç örgütü kurduğu belirtildi. Hablemitoğlu'nun öldürülmesinin nedeni olaraksa devlet içindeki Gülen yapılanmasını anlattığı Köstebek kitabı gösterildi. Aynı dönemde Gülen hakkında Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde terör soruşturması başlatılmasının yapılanma içerisinde büyük rahatsızlık uyandırdığına işaret edildi. Bu durumun da Hablemitoğlu'nun ölümüne giden süreci yarattığı belirtildi. İddianameye göre Gülen yapılanması Hablemitoğlu'nu bir an evvel durdurmaya çalışmak istedi ve Türkiye imamı olduğu belirtilen Mustafa Özcan 2002'de bunun için devreye girdi. Özcan bu nedenle de Enver Altaylı ile görüşmeler yaptı. İddianamede Enver Altaylı'nın Hablemitoğlu'nu ikna edemediği ve sürecin sonunda da Hablemitoğlu'nun şüpheli Mustafa Levent Göktaş'ın kurduğu suç örgütü tarafından öldürüldüğü belirtildi. Göktaş'ın cinayeti işlemesinin nedeni olaraksa Hablemitoğlu'nun adının MİT müsteşarlığı için geçmesi gösterildi. Levent Göktaş'ın da bu dönemde MİT müsteşarı olma talebinin olduğuna işaret edildi. Cinayetin tetikçiliğini ise iddianameye göre Tarkan Mumcuoğlu yaptı. Levent Göktaş suç örgütünün farklı suikastlerle de bağlantılı olduğuna yer verildi. İddianamede 1988'de İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal'a yönelik silahlı saldırının arkasında da yine Levent Göktaş suç örgütünün olduğuna işaret edildi. Peki cinayetin arkasında Alman vakıflar var mı? İddianamede cinayet sırasında Hablemitoğlu'na isabet eden iki kurşundan birinin Alman menşeli olarak seçilmesinin dikkat çekici olduğu belirtildi.
Hablemitoğlu cinayetinin perde arkasına dair daha fazla ayrıntıya ulaşabileceğiniz video haberimizi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Anayasa Mahkemesi bugün dikkat çeken bir karara imza attı. 2018'de Ankara'da ihraç edildikleri işlerine geri dönmek isteyenlerin yaptığı eyleme polis sert müdahale etmişti. Veli Saçılık da o eylemde darp edilerek gözaltına alınmıştı. Şimdi Anayasa Mahkemesi Veli Saçılık'ın toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Polisler içinse yeniden yargılanma yolu açıldı. DW Haber'e konuşan Veli Saçılık, karar benim için sürpriz oldu diyor.
Veli Saçılık 2000 yılında Burdur cezaevindeyken cezaevi duvarını yıkan bir kepçenin darbesi sonucu sağ kolunu kaybetti. Yeniden yargılanıp beraat eden ve daha sonra memur olan Saçılık, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra ise kanun hükmünde kararname ile bu görevinden ihraç edildi. Bu süreçte Ankara Yüksel Caddesi'nde "İşimi geri istiyorum" sloganıyla eylemler yaptı. Eylemlere zaman zaman polisin sert müdahalesi oldu. Bunlardan biri 2018'de yaşandı.
Polis önümüze geçti ve uyarı yapmadan saldırdı. Beni iteklediler. O sırada dışarıdan beni izleyen eşimi de gözaltına almışlar. Ben gidip onu bırakın, yani eylem yapan benim, yani beni niye almıyorsunuz, hani onu niye alıyorsunuz? Ayrıca demokratik hakkımdır bu eylem yapmak dediğimde beni yere yatırıp dövmeye başladılar. Yani yerde epey bir tekmelediler falan. Sonra aracın içine tıkarken bir de üstüme gaz sıktılar. Kapıyı kapatmanın ardından da gaz sıkmaya devam ettiler.
Saçılık yaşanan bu olay sonrası darp raporu aldı ve polislerden şikayetçi oldu. Ancak savcılık takipsizlik kararı verdi. Başvurduğu son merci Anayasa Mahkemesi ise kendisini haklı buldu. Toplantı ve gösteri yürüyüş hakkının ihlal edildiğine, insan haysiyetiyle bağdaşmayan muameleyle karşılaştığına hükmetti. Kendisine 10 bin lira tazminat ödenmesini ve olayda rol alan polislerin soruşturulmasını istedi.
AYM karar verdi. Burada bana belki tuhaf gelen, belki de alışmadığım şey şu, yani tazminatla geçiştirirlerdi. Polisin de bu konuda tekrar soruşturulması ve polis hakkında tahkikatın açılması yönünde AYM'nin kararı oldu. Muhtemelen bu Süleyman Soylu'yu çok üzecek. Benim mesela orada omzumu, bu olmayan kolumun omzunu kırmışlardı. Birçok arkadaşımın elmacık kemiğini kırmışlardı. Yani kırılan bizdik. Şimdi bu kırıklara karşı ilk defa Süleyman Soylu'nun verdiği emir sonucunda bir yargılama yolu açılmış oluyor.
AYM'nin bu kararı Veli Saçılık'ın KHK ile ihraç edilmesinin 6. yılına denk geldi.
Ben 22 Kasım 2016 tarihinde bir KHK ile ihraç edildim. İzinliydim. Sabah arkadaşlarım arıyor sürekli geçmiş olsun diyor. Ben hastaydım, griptim o zaman. Diyorum ki grip oldum diye niye bütün arkadaşlarım beni arıyor ki? Böyle bir şey tam da 22 Kasım, evet 6. yılında bugün bu kararın verilmiş olması da çok isabetli.
Saçılık'ın işine geri dönebilmek için başvurduğu OHAL komisyonundansa 6 yıldır karar çıkmadı.
Ve DW Haber'i burada noktalıyoruz. Yarın yeniden sizlerle olacağız. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşçakalın.